Merhaba arkadaşlar. End'e giden yolculuğun yeni bölümüne hoş geldiniz.
Arkadaşlar ben düşüyor, düştüm. Altı zombiler her yer. Ben nasıl ineceğimi bilmiyorum. Aa doğru. Abi dur. Geliyorum. Üstüne atlayacağım. Tamam mı? Gelmen lazım.
Aren. Onun üstüne bassana.
Abi.
Ne?
Ben şuradan gidiyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ee, ben bunu alıyorum.
Ben uyudum.
Tamam Aren. Gel buraya.
Gelemiyorum çünkü oyunum kasıyor.
Tamam, senin gazı bağladım, haberin olsun.
Köylü duruyor ama orada zombi. <gasps> Oğlum zombiler. Pislikler benim yanıma gelin. Ah.
İskelet iyi bir şekilde tutturmaya çalışmış. Tutturamamış ama.
Gel lan. Bir tane daha mı öldürdüm?
O balon gibi uçtu benimki ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ha bu arada bu videonun konusu derseniz başlıkta gördüğünüz gibi buraya ben yapılar yapacağım. Aren büyü basmaya çalışacak doğrusu. Daha çok.
Çünkü artık yani ende giden yolculuğun yani hecelisine geldik yani. Ende gideceğiz artık, yakınız hissediyoruz.
Evet arkadaşlar. O yüzden
Yapıları da başlayacağız hafiften.
nereye gidiyor benim gaz? Ha buradaymış. Bir şey olmaz bence.
Bifteğimi alayım bari. Cidden deli gibi yemeğim.
Arkadaşlar bunlar da çıktı çıkacak. Şöyle bakalım.
Ben ekstra iki elmas varmış. Onu fark.
Ee, Aren sende şey var mı?
Ne?
İp filan.
İp mi? Ben de otuz iki ip var oğlum. Nereden bulduysam.
İp değil de daha çok
Ne? Söylesene.
bu gazlı bağladığımız şeyden.
Ondan bende vardı da hepsini gazete için harcadık. Dördünü de. Başka yok. Tüccar bulman lazım.
Ee,
Bir de bunlar mutlu olacak ya.
benim gaz dolaşıyor. Neyse arkadaşlar.
Oğlum benim...
Seninkini bağladım ben.
Ya benim daha fazla ipim vardı. Senin ipin yok.
Arkadaşlar biz ım, bakır golemlerin denemesini açtık burada. Yanlış hatırlamıyorsam.
Abi bir tane ip buldum. Senin sandıktan.
Ha. Al hemen.
Ve aldı. Al al al.
O iki tane var. O dört tane varmış.
O benim envanterimden çıktı lan hepsi. Allah senin gaz nereye gitti? Kim Lan.
Gel. Ana sen mi yakın?
Aa, mutlu olmuş kaslar lan.
Oo.
Eyvah, onları da yapmamız lazım.
Yakına çıkacak arkadaşlar.
Onları da yapmamız lazım abi.
Benim gaz nerede? İşte gidiyor. Nereye gidiyor? Bilemiyorum.
Of. Gel lan buraya iskelet işko. Allahu Ekber. Vurma.
Arkadaşlar benim gaz gitti. Aa, buradaymış. Ama sizin gazlarınız olmak üzere. Bu sonuca katılırsınız. Gazlarınız olur arkadaşlar.
Ben bunlar için de mi yapacağım ya? Sen de.
Yok yok. Ben sadece bunları bağlayacağım.
Bence yeter mi ki benim ip? Benim envanterden çıkanlar yeter ya bence.
Aren şuraya bir şey yapacak mıydın? Buraya. Benim olduğum yere. Şuraya. Bir şey yapacağım da.
Burası benim Aa, Enderman var bu arada.
Tamam.
Burayı meydan gibi bir yer yapacağız. Bu arada teknem var mı kesek?
Bende yok.
Biz Dream'üz oğlum, ne teknesi lan? Ama Dream de tekneyi sever ya.
Oo.
Gel lan buraya. Ya vuramadan suya gidiyor bu. Nerede? Kayboldu.
Şunu şöyle yapsak arkadaş.
Buldum, buldum, buldum. Allahu Ekber, vurdum bir tane. Benim kalkan yok ama.
Şöyle. Ben birazcık...
Lan ben nerede? Göremiyorum. Geliyor, geliyor. Gel lan buraya. Al sana bir tane tokat. Al ya.
Tamam arkadaşlar. Meydanımız bu.
Nerede bu ya? Ecelin geliyor. Ecelin. Hayır. Hayır. Ölmedi mi? Ölmüş ama Ender incisi vermiş.
Arkadaşlar böyle köy meydanı yapabilirsiniz.
Bir canlı aldım Enderman'i. Bak ne çıktı.
Aa iyi. Benim sandığım olması lazım. Ara sende bakır var mı?
Ben neden bakır alayım ki? Bir işe yaramıyordu oyuna başladığımızda.
Evet. Artık bakır golemler geliyor arkadaşlar. Ve onları bu sonucu denemeye karar verdik. Neden bilmiyorum.
Ben denedim ki. Üç tane oldu artık.
Arın sen bir bakır toplasana bir.
Nereden bulacağım ben bakırı bir canlı? Lan bunu mu yapacaktım?
Yemek atayım ben sana.
Meydan. Ben de bifteğim var lan. Adam ol.
Benim ekmeğim var.
Yemek. Ekmek. Tabii biz köylü gibi çalıştığımız için ekmek de yiyoruz.
Evet. Doğrusu, doğrusu bizim tarlamız çok büyük.
Abi gözümüzün önünde büyüyecek birazdan.
O yüzden. Evet Arın. Onu bekliyorum ben de. Neyse arkadaşlar.
Ben ben set lan yanlışlıkla bir şey.
Ne yapsam ben? Ne yapısı yapsam? Hmm.
Arkadaşlar ne yapacağımı bilemiyorum. Yol yapalım. Bence buralara bir yerlere bir şey yaparız. Şu anın yollarını kırıyorum şu anlık. Bir şey yaparım diye. Şöyle yol çekeyim buraya. Şuradan geçelim.
Ben şimdi zırhıma büyü bakacağım.
Tamam.
Tabi basabileceğim sanki de. Koruma üç mü? Hayır.
Şöyle yol yapayım. Şu arkadaş ne zaman gelecek belli değil. Evini tamamlar mı bilmem.
Ateş koruması ne? Allah. Adam akıllı bir şey vermedi kaska zaten. Kaska dikenler bir verdi. En iyisi o ya.
Aran sen madene in bence. Birazcık eşya kazarsın hem.
Her bölüm madene indim. <laughs> Oğlum ben deliyim.
Her bölüm madene inmedik.
Çoğu bölüm madene iniyorum ben zaten. Uzun zamandır inmiyoruz biliyorum ama istemiyorum ben madeni.
Ben meraklı mıyım madene?
Oğlum bütün elmas seti falan yapmışız zaten ya. Bakır için değil mi o da? O da bakır için ya.
Yok oğlum. Benim eşyalar azaldı.
Azaldı diyor.
dört elmasım var. otuz beş demir. Bunun üstüne bir de şey örs yapmamız gerekecek.
Oğlum sen demir. Çünkü sen elmas set yaptın. Tamam. Elmasımız var aslında. Altı, bende de iki var.
E, gerekiyor.
Benim kazmaya yüzde yüz zaten kırılmazlık üç geldi. Oradan serveti yanında verebilirsin. Ben bakayım bir balta ama, ama her şeye karşılık ben yine bir elmas kazmaya bakacağım.
<laughs> Tamam.
Aa, olmuşlar.
Aa, arkadaşlar ben bunları yakalayayım.
Sesini mi açsaydık oyunun ya? Bunlar geldi ya.
Neyse Eren. Şöyle bağlayayım.
Dünyanın en kötü büyüleri geldi. Kazmaya bir güzel geldi. O da zaten kırılma üç
Şöyle şunları yapayım. Buraya artık yapı yapabiliriz Eren. Yapı imarı açıyorum buraya.
Ne yapacaksın?
Bilmem.
Kazma, balta, mızrağımı da ekledim.
Ama büyük ihtimal kendi eşyalarımı buraya belli bir yerde tutmak istem, evimde tutmak istemediğim için buraya bir şey,
Nedense bu sefer her yerde köpek görmeye başladım. Hı, tamam o senin.
evimde şey yapmak istemedim yani, ıı, eşya tutmak istemediğim için sandık odası yapmayı düşünüyorum.
Ben artık sandık ben de yapacağım ya artık. Sıkıldım.
Gereksiz eşya birikmeye başladı çünkü.
Gel aslanım buraya.
O mızraklıydı sırf.
Mızrak çıktı.
Bende vardı zaten. Bir...
Aa bende de aa, benim bu ikinci biliyorsun değil mi?
Harbi mi ya?
Birleştireyim mi?
Birleştir.
Lan köpek ne ara bunun? Bunun da çok canı yok ama ikisini birleştirsek orta can olur benimki yüksek.
Hmm. Aren sen büyük mü yapacaksın küçük mü?
Piramit yapacağım ben ya. Tamamdır.
Hayır, sandık odası da yapacaksın ya. Beraber yapalım diyeceğim.
Tamam, sandık odasını beraber yaparız.
Tamam.
Bence yerin altına yapalım.
Sence yeryüzünde de güzel gözükmesin mi?
Ya yeryüzünde de çok güzel gelmiyor bana. Neyse.
Yani belli yapılar gözüksün yani. Güzel gözüksün diye düşünüyorum da.
Hadi lan senin hatırına madene giriyorum.
Tamam.
Haydi bismillah. Dört zümrütüm var. Kömür kazabilirim aslında, iyi olur.
Evet. O yüzden indiyorum ya bir yandan. Kömür kazarsın.
Lazım. Hadi.
Şöyle şu alanı arkadaşlar.
Her zamanki klasik yerimden giriyorum arkadaşlar.
Tamam. Ha, ilk başta girdiğimiz yerden tekrar.
Hayır, o değil ya. Benim evimin yanındaki yer.
Ha. Ha tamam.
Artık hep oradan giriyorum ya.
Tamam. Arkadaşlar şu alan sandık odası olacak. Şöyle bilmiyorum.
Kömür ve başladık. Bu kömürleri biz kazmadık ilk geldiğimizde. Hatta demir de buldum. Güzel güzel.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle yol yapayım.
O deli gibi de demir buldum he. İyi iyi. Biz geçen demirleri ben demir set yaptığım için hızlı harcadık.
Evet. Bir de örs yapacağız.
O sıkıntı ama ben bayağı buldum ya şu anda.
İyi. Arkadaşlar şuraya da ben bilmem ne yapacağımızı bir şey düşünürüz.
Demir bloğun demir blok dokuz ya tekte on tane buldum ben.
O iyiymiş. Arkadaşlar ben de böyle elimdeki tatlıları harcayabileceğim.
Vallahi deli gibi kömür çıkıyor. Bir tane çıktı mı? Sonra insan kazdıkça hasta oluyor yani bu kömürü hep kazmaya. Ama iyi ya.
İyi. Aram ben uyuyorum, akşam oluyor burada.
Of, bir sürü var, ben dayanamıyorum.
Ney?
Cidden çok fazla kömür var ya. Kaz kaz bitmiyor.
O çok iyi o zaman. Arkadaşlar ben birkaç dakika olmuş ona bakacağım.
Kömürler bilirsin. Kaz kaz bitmez.
on bir. Allah'tan Wayne Miner var Eren.
Allahu Ekber, ben meymanı unuttum ya.
Arkadaşlar ben de o yüzden Aren'e söyledim.
İyi ki söyledin he, bak unuttum.
Unutmuştur diye.
Ama deli gibi de demirim oldu harbi. Çok kısa da. on yedi oldu bile.
Vay.
Değil mi?
Bak şöyle başlayayım.
Ya o büyük deliğe bence artık girmenin vakti geldi. Bir sonraki bölüm girek mi?
dört.
O deliğe.
Olur.
Artık yani iyiyiz. Demir setle girebiliriz diye düşünüyorum.
Evet.
Hatta ben dalarım ya oraya.
Şöyle arkadaşlar şu köşeleri şunlardan koyacağım.
Riske atalım mı? Neyse otuz bir demir var. Bize daha çok lazım. otuz bir demir diyorum. Kömür.
Şu anda girme bence o büyük madenlerden.
Bizim ya lootladığımız yer nerede ya?
Şöyle koyayım arkadaşlar. Öbür türlü çok blok koyacağım gibi geldi. Şöyle.
Altın. Ben meşalesiz indim ya. Heh, main miners. Aklıma geldi de altında çalışıyor muydu? Ben çalıştım.
Oo güzel durdu he. Şöyle yapınca.
Ben meşalesiz neden indim ya?
Bilmem.
Neyse birazcık yapayım. Allah. Meşale. Azıcık kömür harcamadan zarar gelmez diye düşünüyorum.
Bence de gelmez herhalde. bir, iki, üç, dört. Tamam.
Sol kolunu alma vardı ya. Ben gittim yirmi tane yaptım boşuna.
Bir şey olmaz herhalde.
Bir de yapmasaydım da yerden alabilirdim. Neyse canı sağ olsun.
Şöyle arkadaşlar.
Kullanırız.
Devam edeyim.
Creeper patla patlama.
Şöyle devam ettirirsem iyi. Ah.
Arkadaşlar bir de kanalımız gittikçe büyüyor. yetmiş dört abone olmuşuz.
Evet. yüz abonelere sorusu cevap var arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Ama bir ara facecam'le soru cevap gelsin ya.
Olur. O da bin abone olduğumuz zaman olsun.
Bir abone mi? Onu iki yılda falan oluruz. Ama o kadar da değil, abartayım.
Abartma.
Tam iki bin yirmi altıda oluruz diyorum da iki bin yirmi altıya az var.
Yani iki bin ne zaman bin abone olursak Facecam'de soru cevap gelecek arkadaşlar.
Gelir ya. İnşallah oluruz bir ara.
Olacağız. Ondan eminim.
Ah, demir buldum hızlıca. Miners'ı kullanabilirim.
Şöyle arkadaşlar şunu yapsam.
Allah. Ben ama aslında büyük deliğe girmedim fark ettim.
Hmm. Fark ettim fark ettim.
Allah'ım.
Şöyle yaparsak. Aa.
Buradan hayatımın zıpladı.
O güzel oldu arkadaşlar bu arada. Böyle bence.
İskelet vardı burada en son. Yok olmuş. Ortalıkta yok gibi gözüküyor.
Oho. Aran beğeneceksin bence.
Bak.
Yaptığım yeri.
Hmm, göreceğiz.
Arkadaşlar kaç dakikamış ona bakayım.
Allah!
on beş dakika. İyi.
Allah ne olacak ya? Saçma sapan yerlere giriyorum ya. Biz buraya girmişiz de demirleri falan atladığımız için tekrar girmeye karar verdik.
Hı. Bakır var mı orada? Birazcık bakır toplarsın bir yandan.
Bakır bulamadık ki hiç.
Ha. Şaşırtıcı. Her yerde çıkar normalde.
Gıcıklık için. Aa, şimdi ne oldu oyun?
Çıktı mı bakır?
Çıkmadı ya. Neden anlamıyorum. Bizim bulduğumuz olması lazımdı.
Toplamadık yani biz.
Bir zahmet olacak yani. Bir tane bile alsan ya. Ama cadı var anam. Ben kaçar buralardan. Daha üst katmanlarda aramak daha mantıklıydı. Ben neden çok alta indim?
Bilmiyorum. Benim köpek ne yapıyor?
Eksi ona gelmişim ya. Burada bakır hali yok ki zaten biraz.
Ya eksi ona kadar inmek ne Aren?
Ben bir de kızıltaş toplayacağım. En azından sistem yaparız. X P arttırırız.
Ee, ne sistem yapacağız Aren?
Bilmiyorum ki. Belki yaparız bir.
Yani yaparız.
Çünkü yapılara odaklanmaya başladık artık sayılır.
Evet.
Bölüm de güzel olacak he.
Arkadaşlar güzel bir yapı oldu bence diye düşünüyorum.
Ben
Yorumları da yaparsınız, yazarsınız güzel oldu. Güzel olmalıysa neresi güzel olmadı yazarsınız.
Aa, buralardan net bakır çıkacak. Mojang sana sesleniyorum. Buradan vereceksin lan bir tane. Allah oyun kastı. Oh yirmi dokuz demir. Örs için kaç lazımdı?
Ee, düşüncelerime göre üç demir bloktan yapılıyorsa
üç demir bloktan birazcık da demir lazım. Ben bir de otuz beş oldum, otuz beş yetiyor diye biliyorum ben.
yani oh yes.
Bakır buldum. Ne oldu lan Mojang? Ne oldu? Ağzını kapa.
Aran azıcık sinirlendi.
<laughs> Sinirlendim ya. Taş kılıçla aynı vuruyor bu arada. Bakır kılıç sana söyleyeyim.
Yani taşları kullanmak istemiyorsan bakara kullan yani.
Yani bak. Taşları kullanmamak için bence bir güzel bir bahane, ben kullanmazdım. Aa, slime da buldum. İyi, iyi. Belki bir gün kullanırız diye öldüreceğim.
Ya, ay kır kır. Yap.
Kır kır.
Slime kırabiliyor muyduk ya?
Blok gibi ama arkadaşlar yani.
Yeni güncel. Ya şu bir nokta kaç yeni gelenle oyun çok gerçekçi oldu da artık alıştık.
Yani.
Birazcık geçmiş gibi hissediyorum ben artık ya.
Evet arkadaşlar ben de.
Bir de meşale, birazcık daha meşalesiz aydınlık olma olabiliyor bunda.
Yani arkadaşlar. Ama biz de alıştık yani.
Güzel yani. Aslında böyle caba gibi var yapsaydılar güzel olabilirdi de direkt shader'ı getirdiler oyuna.
Yani böyle level atlamayı beklemiyordum yani.
Oyun gerçek dünyaya dönmüştü. Resmen yani. Allah.
Şöyle bir bakayım. Şuraya koy, şuraya koy.
Allah. Hayır hayır burada ölemem, burada ölemem.
Şuraya koy. Ne oldu lan?
Aslında o kadar tehlikeli değilmiş lan.
Şöyle şunları koysun.
Şu madenlere kalkansız girmek o kadar riskli ki ben artık gir ben giriyorum ama.
Ya bizde cesaret var. Ama hardcore oynayınca şey ölmeye alışık olduğumuz için
Hardcore yani ama bunda kaç kere ölmüşüz ki? Aa, Nether bölümünden çok ölme gelmiştir.
ee, bilmiyorum.
Ee, on falan.
Arkadaşlar normal end'e gitmeden önce büyük ihtimal ölüm sayıcı yaparım. Kaç defa öldüğümüzü yazarım. Ben öyle söyleyeyim.
Videolara bakarak yapabiliriz de Nether'da biz çok öldük ya. O biraz sıkıntı yani.
Evet. Arkadaşlar kaç dakika olmuş ona bakayım. on dokuz dakika.
Ben nasıl yanına vereceğim?
Bilmem. E ben meşale nasıl yapacağım?
Nasıl meşale yapacağım? Kömürle yapacağım. Ya da odun kömürüyle. Hayır. Lütfen düşmemiş olayım. Al.
Ben zaten kömürlü yapacağımı biliyorum. Kömür yok. Onu nasıl yapacağım?
Odun kömürü yap o zaman.
Tamam.
Beyin bedava kardeş.
Şöyle.
Buraya ne olmuş lan? Taş, toprak yolumu kim taşlarla kapladı böyle?
Odun kömürü varmış. Bilmem. Sen?
Aa, en son biz kaçarken sen yapmıştın diye hatırlıyorum herhalde. Ben adını gördüm lan.
Aa herhalde. Oho! Lan!
Ne?
Benim evinin altında maden varmış.
Nereden biliyorsun?
Senin ismini gördüm çünkü.
Ben de senin ismini görüyorum.
Evet arkadaşlar.
Allahu Ekber. Kayboldum. Kayboldum.
Yukarı çık.
O zaman senin evinin altında su var. Çünkü biz buradan çıkmaya çalışırken su gelmişti. Nasıl oluyor lan? Nasıl anlatabildim mi?
Yani Aren. Aren benim evimin alt benim ismime bakarak çık.
Kömür.
Öyle söyleyeyim.
Tamam tamam. Neyse ben çıkmaya başlıyorum. Zaten şu anda eksi de değilim. yirmi ikinci bloktayım.
İyi.
Öyle giderim ya.
Şöyle arkadaşlar.
Toprak çıkmaya başladı.
Böyle bir yer oldu.
Ben de gelip göreceğim birazdan.
Bence güzel oldu. Aren beğenir. Bütün orayı kullanmaya çalıştım. Ufak bir yerde.
Vallahi şu meşale moduna bayılıyorum ya. Çok işe yarıyor.
Yani.
Minus ama gereksiz odunu da kaynağı yaptığı için o,
Ama zaman kazandırır Aren. Öyle düşün.
o da iyi. Mesela koskoca ağacı kırmak için sadece eğilip kazıyorsun yani bir tane baltayı.
Evet. Evet. yirmi iki dakika oluyor.
Eyvah gelmem lazım benim hızlıca.
Sıkıntı değil. Şöyle güzel bir alan oldu. Burası.
Allah üstüme blok koydum yanlışlıkla.
Şöyle iki, dört, beş. beş sandık lazım bana. Sadece. Bir de kapı.
Üf, su çıktı Allah'ım ya.
Arkadaşlar. Bir tane çeşmemiz.
Hayır bizim çıktığımız neden her yerden su çıkabiliyor? Anlamıyorum ben.
Aren neden çıkıyor biliyor musun?
Neden?
Tam üstündeyim. Ve nereye? Bir on blok falan var.
Eksi eksi elli dokuzda lan.
Ha.
Aha.
Merhaba.
Buradan çıktım. Neredeyiz lan? He arka tarafı. Yo.
Evimin arka tarafı.
İki tane iskelet. Keskin nişancı buradan da vuran.
<laughs>
Dört tane var.
Bunlar kendileriyle ilgilenir.
Biz cesaretliyiz lan. Hadi bakayım adam. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Aa.
Ben kaçmaz, ben kaçmam abi.
Hop.
Aa, senin set niye öyle?
Aa, merhaba.
Ha şey bölümünden niye?
Evet.
Senin seti, oha bambular <laughs> şeye kadar o anda benim.
O, ulan ben de yeni fark ediyorum arkadaşlar.
Seni zırhı tamir edelim. Bir de ben kırk dokuz kömürle ayrıldım.
İyi bizim baş atsana bir.
Ben
Ya da koy sandığa direkt.
sandığa koydum kırk üç demiri.
Çok iyi.
Ben kömürü takas yapmaya gidiyorum artık.
Ee, şey.
Ne?
Bakır mı?
Ben.
Dur pişireyim. Bak ben yapacağım ama.
Tamam sen yap Aren.
Aa dur maden fırınına koyalım.
Arkadaşlar biz kesip geliyoruz o zaman hemen. Geri döndük. Bakır golemleri yapacağız. Koy sen Aren. Bakırı.
Ya ben
Şuraya şur.
Lan ben
Oraya değil. Kır. Şuraya koy şuraya.
buraya.
Evet. Oraya değil.
Ya abi nereye? Nereye lan?
Şuraya şuraya.
Çekil tutanalım.
Aren.
Lan soyup değil ki bu.
Ha. Değil. Soyut mu lazımdı?
Günaydın.
Arkadaşlar hemen makas yapalım.
Yapsana ya.
Doğru, demirleri sal.
Bir şeyi unuttum bu bölümde. Bu arada büyümüş ikisi de. Lan bir tanesi nereye gitti? Lan dördüncü nerede?
Benimki karşı yakalayamadık ya.
Hayır seninki kaçmıyor. Seninki de kaçıyor da. Bir tane seninki hala havalarda süzülüyor.
Evet.
Ama dördüncü yok.
Lan kardeşini mi? Kardeşini mi yedin lan?
Nerede?
Kardeşini yemiş ya.
Nerede? Nerede?
Kardeşini yemiş arkadaşlar.
Abi yaptım makas.
Yapıyorum, geç oraya.
Ver lan bunu o zaman.
Arkadaşlar ilk bakır golemleri yapıyoruz.
Abi. Gel. Gel lan.
Geldim.
Bunu soy sonra ben alacağım.
Tamam Aren.
Baltamla.
Soydum.
Aldım. Ve yap. Gel.
Arkadaşlar.
Ne oluyor? Geldi.
Geldi.
Bakır sandığıyla geldi.
Aren çık, onu versene bana. Sana geldi.
Sandık düzeni yok. <laughs>
Tabii ne yapacak oğlum ha. Arkadaşlar ben de yapıyorum.
Ben bak rastgele bir şeyler koyuyorum. Sandık düzeni yapsın.
Ben de o yaptım.
İki tane büyük sandık.
Bakın arkadaşlar buraya koyuyor toprağı.
Ee, sandık düzeni
Olan.
ne oldu?
Toprağı buraya koydu arkadaşlar.
Neyse ben aldım el. Neyse abi gel bitirelim ya şu gazın üstünü.
Tamam arkadaşlar. Ay Aren de haklı. Sonraki bölümde sandık odasını hallederiz.
Seninki gidiyor. Seninki özgürlüğe gidiyor bu arada.
Boş ver, gel bitirelim.
Abi.
Aren gel gel.
Ya gazete üstünde neden bitirmiyor?
Sonraki bölümde senin için bitirelim hadi.
Ya şu miniklerin yanında bitirsek.
Ha tamam.
Daha güzel olur.
Bu arada ben kaskımı yanlışlıkla almışım arkadaşlar.
on dokuz zümrütümle sana hava atarak videoyu bitiriyorum.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz ve bay bay.